Burası vatandaşa biz bedava vereceğiz.
Şuradaki 100 metre mesafede güzel bir eğimle devam ediyoruz. Yukarıda kalıyor binamız. İki kademeli açık otoparkımızda dönerek devam edebiliyoruz. İki tane servisimiz, iki gelin için girişimiz, iki tane mutfağımız.
Hı hı. Doğru, güzel.
Şu ortadaki toplam alanda 1000 metrekare gibi her şey dahil.
Şurası da kaç otopark sığıyor aşağı yukarı?
Burada 350 net araç sığıyor. Yalnızca iki kadememiz var. Size sormam gereken, şurada aslında bir teras bırakayım mı, bırakmayayım mı?
Tamam. Yok yok, gerek yok ya. Komple otopark. Şu an Mahmut Bey mahallemizdeyiz. Bu alanda 2000 metrekare 3 tane düğün salonu yapmayı hedefliyoruz. Düğün yapmakta zorlanan gençlerimizin en büyük gider kalemi düğün salonları. Bizim buradaki hedefimiz, gayemiz gençlerimize 5 yıldızlı çok güzel bir düğün salonu yapıp bedava onlara düğünler için tahsis etmek. Vatandaşlarımızın taziyeleri için de bu salonlar hizmet verecek. Bayanlarımızın, gençlerimizin programları için de hizmet verecek. Çok amaçlı salon olarak kullanacağız bu 3 tane salonumuzu. İnşallah yaz sezonuna yetiştirmeyi hedefliyoruz. Dua edin.